Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özge Kurt. Bugün Python ile görüntü işleme video serimize devam ediyoruz. Bu videoda BGR mantığından bahsedeceğim. Aslında ilk videomuzda BGR ile ilgili biraz konuşmuştuk. Ancak bu videoda daha detaylı bir şekilde BGR'dan konuşmak istiyorum. Öncelikle OpenCV'de her bir piksel BGR olarak, yani blue, green ve red şeklinde çalışırlar. Bir noktada 3 renk kanalı vardır. Bunların kombinasyonlarıyla da görüntümüz, yani resmimiz oluşur. Örneğin böyle bir resmimiz olsun. Bu resimde gördüğünüz gibi çeşitli renkler içeriyor. Mavi, mor, kırmızı ve bunların da aslında tonları şeklinde bir görüntümüz var. Ve aslında biz her bir nokta, yani şu nokta, bu nokta, buradaki ya da buradaki her bir nokta bizim pikselimizdi. Ve bunlar matrisel görüntülendiği için aslında her bir pikselin bir sayı karşılığı vardı. Peki bu sayı karşılığını nasıl elde ediyorduk ya da bu renkleri nasıl elde ediyorduk? Hatırlarsanız şurada da yine renklerimize bakabiliriz arkadaşlar. Örneğin burada sadece kırmızı rengi görünüyor. Neden? Çünkü biz red'i 255 olacak şekilde kullanmışız. Şöyle 255 yapalım. Green ve blue şu an sıfırdalar. Ama ben atıyorum 60 dersem buraya daha farklı bir ton karşımıza ya da aynı şekilde buraya 180 dersem daha farklı bir ton çıktı. Aynı şekilde burada da demek istediğim, bu resimdeki her bir piksele aslında biz blue, green ve red olacak şekilde 3 kanallı bir şekilde renklerimizi elde ediyoruz arkadaşlar. Burada da renk ayarlamalarıyla tüm renklerimizi elde etmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi ana 3 rengimiz var. Yine aynı şekilde blue, green ve red. Bunların belli 0 ile 255 arasındaki ayarlamalarıyla tüm tonları elde edebiliyoruz arkadaşlar. Peki asıl bahsetmemiz gereken şeylerden biri, neden 0 ile 255 arasında kullanıyoruz bunları? Aslında bunun sebebi aynı anda fazla bellek tüketmeden net bir görüntü elde etmek için yeterli çözünürlüğe sahip olduğundan hani bu bizim için yeterlidir. 0 ile 255 aralığı hem çok fazla bir bellek tüketimi olmuyor hem de yeterli net bir görüntü elde edilebildiği için biz BGR'ı 0 ile 255 aralığında kullanırız. Çünkü aslında bizim her bir yani bir resimdeki her bir noktamız, yani her bir pikselimiz 8 bitten oluşuyor arkadaşlar. Ve bilgisayarda da görüntüler dahil birçok şey aslında ikili, yani binary sistemde matematiksel olarak çalışırlar. Bundan biraz bahsetmek istiyorum. <clears throat> Örneğin ben burada kırmızıya atıyorum 150 dedim ama bunu bilgisayarda nasıl diyeceğim? Ya da buna işte gri, yeşiline yani green'ine 60 demişim, blue'ya 180 demişim. Ama bunları bilgisayar dilinde binary olarak nasıl diyeceğim? Şu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz şurada bir görsel olarak gösterelim. Şimdi bizim piksellerimiz 8 bitten oluştuğunu söyledik. O zaman şöyle bir matematiksel hesap yapabiliriz. Ben maksimum 8 bitse bir noktada maksimum 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman ben bir noktada şöyle biraz büyütelim. Yanlış olmadı herhalde. 2, 4, 6, 8. Evet, bir noktada 8 bit kullanabiliyorum. O zaman ben bir noktada maksimum hepsini 1 olacak şekilde yazabilirim. Eğer ben hepsini 1, 1, 1, 1 şeklinde yaparsam bu binary sistemdeki görünüm. Ben bunu onluk tabana yani onluk sisteme geçirdiğim zaman nasıl kullanıyordum arkadaşlar? Şurası 2 üzeri 0'dı. Burası 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 2 üzeri 5, 2 üzeri 6 ve 2 üzeri 7 idi. Gördüğünüz gibi tüm bu bloklar, yani az önce söylediğim tüm bu alanların hepsi 1 ile dolmuş. Öyle değil mi? Atıyorum ben buraya 0 da diyebilirdim. Ama o zaman 1, 2, 3, 2 üzeri 3'ün değerini alamazdım. Maksimum bu şekilde yapabildiğimi dediğim için böyle hesaplayalım. En sondan başlayalım örneğin. 2 üzeri 7 kaçtı arkadaşlar? Şurayı biraz daha küçültelim tabii. Yok, burası 10 olacak şekilde ama biz aşağıda daha küçük yazalım ki alt alta gelebilsinler. Atıyorum 2 üzeri 7 kaçtı? 128'di. Geliyorum bir yanına. Burası 2 üzeri 6'ya denk geliyor. 2 üzeri 6 kaçtı? 60. Bir altına yazalım. 64'tü. Geldim bir yanına. Burada 2 üzeri 5 değerine sahip. 2 üzeri 5 kaçtı? 32 idi arkadaşlar. Geldim bir yana. Şu kısımdayım. 2 üzeri 4. 2 üzeri 4 ne kaçtı? 16 idi. O zaman geldim bir yana. Şuradayım yanılmıyorsam. 0, 1, 2, 3. Evet. Geldim bir yana. 2 üzeri 3 kaçtı arkadaşlar? 8'de. Yine bir yana daha geldim. 2 üzeri 2 kaçtı? 4'tü. Bir yandayım. 2 üzeri 1 kaçtı? 2 idi. Bir yandayım. 2 üzeri 0 kaçtı? 1'di arkadaşlar. Ben hepsine, tüm yani bu 8 bitlik alanın hepsine bir değerini verirsem bunların hepsinin toplamı arkadaşlar 255 edecektir. O zaman benim bir piksele verebileceğim max, yani maksimum değer 255'tir. Aynı şekilde, tabii biraz görüntü gitti sanırım.
Tamam, şöyle kalsın orası. Şuraya geçelim. Aynı şekilde arkadaşlar ben bunu minimum içinde kullanabilirim. Minimum 8 bitim olduğunu biliyorum. Minimum kaç kullanabilirim? 8 bitimin 8'ini de 0'la doldururum. 0 derim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'ine de 0 verirsem az önce dediğim gibi 2 üzeri 0 da 0 yani doldurmamışım. 2 üzeri 0'dan 2 üzeri 7'ye kadar tüm blokları doldurmadığım için bu aslında 0 eşittir. Yani benim bir pikselde verebileceğim minimum değer 0'dır. O zaman ben buradan şunu anlıyorum. 1 piksele maksimum 255, 1 piksele minimum 0 verebilirim ki onu da bu kısımda arkadaşlar görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada ben bir kanalda bir yere maksimum 255 ya da minimum 0 verecek şekilde 3 kanallı bir renk pikseli elde edebiliyorum arkadaşlar. Umarım bu kısım açıklayıcı olmuştur. Anlamadığınız yerler olursa yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Ancak burası önemli bir kısımdı BGR mantığını anlamak adına. Dilerseniz şimdi kod kısmına geçelim arkadaşlar. Kodda da göstereceğim bazı şeyler var. Bakalım burada var mıydı? Yokmuş. Tamam. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda resim açma yapmıştık. Yine aynı video üzerinden gideceğim. Sebebi ise yine aynı kod üzerinden gideceğim. Pardon arkadaşlar. Sebebi ise şu, zaten resim açmada resmin kendi değerlerini almak adına. Ben şimdi klasörümden şunu kapatabiliriz. Resmimizi de kapatabiliriz şimdilik. Ben şimdi arkadaşlar klasörümden gördüğünüz gibi direkt .py uzantılı olan kodumu açtım. Ancak gördüğünüz gibi sadece kodu açarsam resimleri birlikte alamıyorum. Sadece aslında dosyayı almış oluyorum. Ama ben tüm klasörü açmak istiyorsam burada yine girdikten sonra open folder var. Ya da aynı şekilde buradan new window deyip de oradan da open folder diyebilirsiniz. Buradan geliyorum. Sanırım openCV, evet, resim açma. Klasörü seçtim. Şimdi gördüğümüz gibi tüm resimlerimiz geldi. Ben buraya ekstradan bir de klasörüme kuş resmini yükledim. Aynı dizinde oldukları için bu kısma da rahatlıkla geldi. Ancak burada 3 tane resim olmasına rağmen ki yeni resmi aslında biz oluşturmuştuk. Bir önceki videoyu izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur muhtemelen. Kuş resmini yeni ekledim.
Logo resmim orijinal vardı. Ben bunu grileştirip ekstra olarak da eklemiştim arkadaşlar. Buradan şunu yapmak istiyorum. Kuş resmi üzerinde işlem yapalım bu sefer bu videomuzda. İsmi kuş resmi nokta jpeg. Bu kısımları hatırlıyorsunuzdur. Resmin aynı dizinde oldukları için direkt ismini yazıyorum. Grileştirmek adına 0 veriyorum ama şu an grileştirmek istemiyorum. Daha sonra resim, ozengineer, logoyu silelim. Sadece bunu yazsın. Resmi aldı. Daha sonrasında bu kısma da şu anlık gerek yok. Neden şu anlık gerek yok arkadaşlar? Çünkü yeni bir resim oluşturmadım. Gri yapmadım. Sadece kuş resmini göstermek istiyorum. Bu yüzden bu satırıma da gerek duymuyorum. Burada yaptığım işlem çok basit. Aynı dizinde olduğu için resmi aldım, açtım. Daha sonra yani yerleştirdim bir değişkene. Daha sonrasında değişkenimle çağırıp gösterdim. Şimdi burada yapmak istediğim, öncelikle dilerseniz bir kaydedelim. Daha sonrasında çalıştıralım. Şuradaki yeşil butonla da çalıştırabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi run butonuyla da çalıştırabiliyorum. Aynı şekilde buraya Python yazıp daha sonra yani koda verdiğiniz isim neyse burada .py uzantılı olan resim açma .py deyip enter'a basarak da çalıştırabilirsiniz. Evet, biraz boyutları büyük çıktı ama resmimiz geldi. Şimdi burada görmek istediğim şey şu arkadaşlar. Burada her bir piksel var. Minik minik birçok piksellerimiz var. Ve az önce de konuştuğumuz gibi 3 kanallar, mesela buradaki mavi rengi elde etmek için hani maviden belli bir ton, belli bir değerde 0 ile 255 arasında ya da kırmızıdan ve griden belli değerlerde alıp bu renkler elde edilmiş şekilde dizilip bunların kombinasyonlarıyla resmimiz karşımıza gelmiştir arkadaşlar. Peki eğer ben burada kaç tane piksel kullanıldığını, yani mesela bu resimde kaç piksel var? Yani her bir pikselimin de bir matris olduğunu düşünürsem aslında kaç matrisim, kaç pikselim var diye sorarsam öğrenmek için arkadaşlar şu kodu yazıyoruz. Print diyorum. Yani daha sonrasında hangi resmi görmek istiyorum? Şu an sadece bu resim olduğu için resim yazısını yerleştiriyoruz. Bunu dediğimizde bize her bir pikselin matrisel görünümünü verir. Yani döndürülen matris de resmimizde piksel olarak renklerini verir. Bunu ilk videomuzda bahsetmiştik arkadaşlar. Matrisel nasıldı? Her bir rengin karşılığında aslında bir sayı tutulduğunu söylemiştik. Şimdi bu kodumuz sayesinde de, yani print sayesinde de aslında ben bu matrisleri görmüş olacağım. Çıktıdaki resmim, yani az önce gördüğümüz kuş resmi terminal kısmında çıkan matrislerin toplamından oluşuyor aslında. Dilerseniz kaydedip şu kısımda çalıştıralım.
Gördüğünüz gibi yine resmim açıldı. Daha sonrasında terminalime baktığımda aslında burada her bir pikselimizin kaç değerlerden oluştuğunu, şurada devam ettiğini gösteriyor. Yani her bir pikselin matrisel yapısını bizim karşımıza çıkarmaktadır. Buradaki tüm matrislerin toplamı da aslında resimdeki yani çıktımızın toplamını göstermiş oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu sayede de resimlerimizin matrislerinin matrisel karşılığını da görebiliyoruz. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Yine dediğim gibi herhangi bir sıkıntı, problem olursa yorumlarda bana bildirebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.